Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Esed'i vurursanız Türkiye'yi vururuz. Yabancı basında yayınlanan bir belgeye göre İran'ın Esed'e müdahale etmesi durumunda Türkiye'yi vurmakla tehdit ettiği ortaya çıkarıldı. Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçiliğinden Dışişleri Bakanlığı'na yollanan mektuba göre İran medyası Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türk hükümetini ikiyüzlülükle ve Amerikan-İsrail siyaseti uygulamakla suçlayarak propaganda faaliyetleri yürüttü. Büyükelçilik tarafından hazırlanan rapora göre İran basınının söz konusu tutumu Türk hükümetinin Suriye devrimini desteklemesi ve Esad'ın halka yönelik baskıcı tutumuna karşı çıkış nedeniyle dizayn edilmiş. Rapora göre Tahran yönetimi Türkiye'yi Suriye devrimini desteklemekten vazgeçirmek için defalarca girişimde bulundu. İran yönetimi tarafından Türkiye'ye gönderilen bir delegenin herhangi bir Türk hava üssünün Suriye'yi vurmak için kullanılması durumunda Türkiye'nin İran füzelerinin hedefi olacağı tehdidinde bulunduğu bilgisi bu raporun en ilginç bölümüydü. Rapor, bölgede meydana gelmesi muhtemelen bir kutuplaşma durumunda Suriye, Irak ve İran arasında kurulacak bir konsorsiyumun habercisi olarak yorumlandı. Irak'taki Sünni cihat yanlılarına karşı savaşa en az 30 bin Şii milisle destek veren İran'ın Şii hilali içerisinde bulunan ülkelerin merkez çekim gücü olduğu gözleniyor. Hazreti Muhammed'in damadı ve en yakın arkadaşlarından biri olan Hazreti Ali'nin yarattığı Allah'ın ta kendisi olduğuna inanan Nusayri inancı, İran'ın resmi mezhepliği Şiiliğin bir kolu olarak kategorize ediliyor. Resmi yazışmaların sızdırılmasıyla tanınan bu basın, geçtiğimiz haftalarda Suudi Arabistan'a ait 60 bin gizli belge yayınlamış ve bunun sayısının 500 bine çıkacağı belirtilmişti.